Arkadaşlar merhaba. Yeni kanalım. Yeni açıyorum kanalımı. Öğleden sonra balık suyuna geldik. Bakalım var mı yok mu diye. Daha acemilik var video kanalında. Şimdilik bir deneme kaydı oluşturuyoruz. Yanımda Ceyhun abi var. Ceyhun abi merhaba.
Merhabalar, selamlar herkese.
Akşam suyunu yapmaya geldik. Bakalım şansımıza balık çıkacak mı buradan? Oltalarımızı attık. Oltalarımızı açtık. Şimdi oltalarımız burada. Burada da Tarık abim var. Tarık abi merhaba.
Merhaba.
Rast gelsin.
Hakan. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl vuruşlar başladı mı? Var mı bir şeyler?
Şu an yok. Bekliyoruz. Beklemedeyiz.
Tarık abimizin kızı da burada. O da gelmiş. Küçük. Yeni küçük acemi balıkçımız. Pasaporttayız şu anda. Bakalım bekliyoruz. İnşallah rast gelir. Tarık abi rast gelsin.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet. Şöyle bir şey yapalım. Açtım Ceyhun abi.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim kanalım.
İnşallah. Var mı? Vuruşlar başladı mı?
İnce ince vuruşlar var şu an.
Evet. Şu an pasaporttayız. İlk videomuzu pasaportta çekiyoruz. İnşallah denk gelir, güzel balıklar denk gelir. Biz de videomuzu çekeriz. Şimdiden hayırlısı olsun. Tekrardan görüşmek üzere.